Turan'ın Alp Kızları, İpek Yolu Efsaneleri, Musine Galima, Mamatkul Corayeff, Selenge Yayınları. Turan'ın Alp Kızları ve İpek Yolu Efsaneleri konuları itibariyle birbirini tamamlar mahiyetteki iki ayrı kitabın tek kitap olarak yayınlanmasıdır. Her iki kitabın yazarı da Taşkent Üniversitesi Filologiya Akademisi'nde öğretim üyesidir. Musine Galima'nın Turan'ın Alp Kızları adlı çalışması Türk tarihinin bilinen dönemleri içinde gerçeklere dayalı ancak zaman içinde efsanevi anlatımlara ve mitolojik tavsiyelere büründürülmüş büyük Türk kadınlarını hikaye eden bir Özbek Türk halk edebiyatı araştırmasıdır. Turan'ın Alp Kızları, Türk kültür tarihinde kadının yerini ve Türk sosyal yaşantısındaki kadın erkek paralelliğini çarpıcı örneklerle ortaya koyan akademik bir araştırmadır. Mamatkul Corayeff'in İpek Yolu Efsaneleri adlı eseri ise Orta Asya Türk halklarının hafızasında yaşayan ve kuşaktan kuşağa anlatıla gelen Türk halk efsanelerinin akademik disiplinle derlenmiş ansiklopedik mahiyetteki bir yayınıdır. İpek Yolu Efsaneleri Tanrı Dağı'ndan Süleymaniye'ye Türk halk inançlarıyla örülmüş bir mahyadır.